Evet, herkese merhaba baylar. Bugünkü konumuz erkeğin inancı rasyonel olmalı. Şimdi bu cümle üzerinde biraz sizinle konuşacağım. Herkesin içinde muhakkak bir inancı vardır ve olması da lazım. Bir kere bu tartışmasız bir gerçek. Ama buradaki inancımız ne olmalı, nasıl olmalı ve bunu nasıl yönetebiliriz? Biraz daha bunun üzerinde duracağım. Şimdi inanç konusunda burada değineceğim inanç dini bir inanç değil bu arada. İnsanın kendine inanması, insanın yaptıklarına inanmasıyla ilgili biraz daha olacak. Şimdi erkek üretirken ve bir şeyler yapacağı zaman hayatta belirsizlikler de olduğu için yaptığımız veya yapacağımız şeylerin karşılığını yüzde yüz alacağız diye bir kural yok. Bu sebepten ötürü biz ait olduğumuz topluma göre, yani toplumun yapısına göre, ailelerimizin efendime söyleyeyim sosyoekonomik durumuna göre e, çeşitli hedefler ve belirli kriterler koymak zorundayız. Yani bu ne demektir? Buradaki hedeflerden kastım büyük hedeflerden bahsetmiyorum. Küçük küçük hedefler olmalı. Ve bu koyacağımız küçük hedefler bizi disipline yönlendirmesi lazım. Ve bu disiplinle kendimize olan inancımızla pekiştirdiğimiz zaman ortaya çok güzel bir ürün çıkacaktır. Şimdi burada e, öncelikli olarak motivasyon ve disiplin. Bunların ikisinin beraber git- gitmesi lazım. Yani ben bazı kişisel gelişim kanallarına baktım. Şu an bakmıyorum ama geçmişte baktığım zaman disiplini ve motivasyonu ikiye ayırır. İşte motivasyonla gidersen e, çakılırsın ama disiplinle gidersen disiplinle gittiği için yolun sonuna varırsın. Aslında bu çok eksik bir bilgi. Disiplin ve motivasyon bunların ikisinin beraber olması lazım. Disiplinli olarak gittiğin yolda, o yolda yani süreç içinde, periyot içinde zevk alabilmen lazım. O zevk de senin motivasyonunu arttırması lazım. Motivasyonunu yani güçlendirmesi lazım. Motivasyon ve disiplin bu konuda beraber gitmesi lazım. Peki bunun inançla ne alakası var? Şöyle alakası var. Biz <clears throat> hayatta bir hedef koyduğumuz zaman ya da o hedefe doğru ilerlerken disiplinimiz ve motivasyonumuz bu konuda rasyonel olmalı. Yani burada şöyle bir kafa yapısına girmememiz lazım. Ben bunu yapacağım, ben bunu hissediyorum. İşte bir yerlerden bir şey çıkacak, şöyle olacak, böyle olacak. Efendime söyleyeyim, e, kalbimde şöyle şöyle bir his var. İşte bu hisse göre ben bunu yapabilirim, şunu yapabilirim. Kafa yapısına eğer girersek çuvallarız.
Ne yapabiliriz? Örnek veriyorum. İyi bir network'ünüz vardır. Bu network'ünüze güvenerek bir şeyler yapabilirsiniz. Veya ailenizle ilgili, efendime söyleyeyim, onların iyi bir network'ü ve sizi yönlendirebilecek mentorları vardır mesela. Onlara güvenerek bir şeyler yapabilirsiniz. Yani buradaki inanç bir e, veriye, somut bir veriye dayanmalı veya bu şekilde sizin bireysel anlamda kullanabileceğiniz faydalı bir araca dayanmak zorunda. Buradaki araçtan kastım yani daha geniş bir anlamı ifade ediyor. Bunu sadece insan olarak düşünmeyin. Para çok klasik bir örnek olduğu için burada ben para olarak örnek vermek istemiyorum. Bu bir alet olabilir, bu bir bilgi olabilir. Bu çok çok daha farklı şeyler de olabilir. Mesela bazı insanlar, şunu da dipnot olarak geçmek istiyorum. Bazı insanlar gerçekten çok zekidir, çalışkandır ama başaramaz. Bunun bir sebebi de aynı zamanda kendilerini çok kasmalarıyla alakalıdır. Yani çok streslidirler, çok kasarlar ve kendi verimini gösteremezler. Kendi potansiyellerini gösteremezler. Bu tarz insanların ne yapmaları lazım? Biraz sakinleşmeleri lazım. Onları sakinleştirecek ortamlarda bulunmaları lazım. Ya da bununla ilgili çeşitli aktiviteler yapmaları lazım. Ne diyorum? Çalışma olacak tabii ki de ama bir gün iki günde bir dinlenme, bir kafayı boşaltma süresi de koymanız lazım. Bir işten başka bir işe geçerken de öyledir. Yani burada çayınızı yudumlayıp karşıya böyle kuşların sesini dinleyerek bir oturma şekli yaptığınız zaman buradan da zevk almayı öğrenmeniz lazım. Yani anda kalabilmekten bahsediyorum. Anın tadını çıkarabilmekten bahsediyorum. Burada disiplin, motivasyon, network ve diğer faktörleri birlikte değerlendirdiğimiz zaman inancımız her zaman rasyonel olacak. Şöyle bir şey ben kabul etmiyorum. İşte ben evrene mesaj gönderiyorum. Bu gönderdiğim mesaj bana güzel bir şekilde gelecek. Bu tarz şeylere hiç girmeyin baylar. Yok çekim yasasıymış, bilmem neymiş. Bakın vardır yoktur. Ben onunla, ona çok girmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Ama zannettiğimiz kadar ben çok büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten gerçekten çok tutkulu olan bir insan ve çabalayan bir insan zaten bir yerlere gelecektir. Hani nereye gelir bilmiyorum ama bir yerlere bir şekilde gelir. O nedenle burada eğer bir şey yapacaksak inancımız kesinlikle rasyonel olmalı. İnancımız kesinlikle mantıklı olmak zorunda. Buna isteyen dini inanç da ekleyebilir. Yani o ona kalmış bir şey. Fakat tekrar söylüyorum, benim burada değindiğim şey biraz daha somut bir şey olması lazım. Sizin örnek veriyorum, bir evde oturuyorsunuz.
Yakınınızda bir dövüş kulübü var. Oranın antrenörü çok iyi. Şimdi oranın antrenörü çok iyiyse ve sen de sıkı çalışan bir insansan buna bir inanç geliştirebilirsin. Bununla ilgili bir başarma inancı geliştirebilirsin. İşte ben sıkı çalışıyorum, benim antrenörüm de çok iyi. İkisinin birleşimiyle beraber işte müsabakalara çıkacağım, şampiyon olacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım. O nedenle bunun ayarını yapmanız lazım baylar ve buna göre bir yol çizmeniz lazım diyorum. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın.